İyi günler, TeknoDestek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Android cihazlarınızdaki pil ömrünü uzatma yöntemlerini aktaracağım. Bu işlemi nasıl yapabilirsiniz? İpuçları aktaracağım. Videomuza geçmeden önce de bizleri isterseniz aşağıda bulunan sosyal medya hesaplarımız üzerinden takip edebilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Veya birebir görüşme sağlamak isterseniz de alanında uzman teknik destek arkadaşlarımız mevcut. 118 58 teknoloji destek hattımızı arayarak buradaki arkadaşlarımızdan 7/24 bilgi ve hizmet alabilirsiniz. Evet, öncelikle Android cihazlarınızdaki pil ömrünüzü uzatmak için yapabileceğiniz aslında birçok yöntem var. Bazı etkili yöntemleri tarafınıza aktaracağım. Öncelikle ekran ayarlarından başlayalım. Parlaklığınızı azaltabilirsiniz. Bazen ekran parlaklıkları pilinizin en çok tüketen bir özelliğidir. Otomatik parlaklığı kapatabilirsiniz. Manuel olarak da daha düşük bir seviyeye ayarlayabilirsiniz. Bunun için de ekranınızın hemen üst bölümünü kaydırdığınız zaman aşağıya doğru burada bir parlaklık ayarı var. Burayı istemiş olduğunuz gibi ayarlayabilirsiniz. İsterseniz sonuna doğru çekebilirsiniz. Bu parlaklık ayarınızı en dibe çekmektedir. Bir karanlık mod sağlar tarafınıza ya da orta seviyeye tuttuğunuz zaman loş bir ışık sağlar tarafınıza. Bu şekilde isterseniz telefonunuzu kullanabilirsiniz. Ekran zaman aşımını kısıtlayabilirsiniz. Ekranın otomatik olarak kapanma süresini ayarlayarak da enerji tasarrufu sağlayabilirsiniz. Yine pil sağlığınızı da bu şekilde koruyabilirsiniz. Karanlık modu etkinleştirebilirsiniz. Şimdi uygulama ve sistem genelinde karanlık modu kullanmak OLED ekranında önemli ölçüde pil tasarrufu sağlamaktadır. İsterseniz arka plan uygulamalarını da yine sıfırlayabilirsiniz. Kullandığınız arka plan uygulamalarının çalışmasını engelleyerek de pil sağlığınızı daha iyi bir şekilde arttırabilirsiniz. Konum hizmetlerini kapatabilirsiniz. Uygulamaların konumunuza sürekli erişmesine izin vermek yine pilinizi hızla tüketebilir. Sadece ihtiyaç duyduğunuz uygulamalarda konum hizmetlerini aktif hale getirirseniz yine pil sağlığınızın ömrünü uzatabilirsiniz. Bağlantılar olarak da isterseniz Bluetooth ve Wi-Fi ağını kapatabilirsiniz. Eğer herhangi bir ortamda internet ihtiyacınız yoksa Wi-Fi ağını kapattığınız zaman yine pil ömrünüz uzayabilir. Yine aynı şekilde Bluetooth'a da ihtiyaç duymayacaksanız eğer Bluetooth'unuzu kapatarak pil sağlığınızı en iyi bir şekilde kullanmanızı sağlayabilirsiniz. Enerji tasarrufu yaparsınız aynı zamanda. Bildirimleri sınırlayabilirsiniz. Bildirimler için de sürekli gelen bildirimler ekranınızın yanmasına sebep olur.
Bu da yine aynı şekilde pil sağlığınızı olumsuz bir yönde etkiler. Bunun için önemli olmayan bildirimleri kapatabilirsiniz. Herhangi bir uygulamadan örnek veriyorum, Instagram'ı uzun bir süre kullanmayacaksınız. Buradaki bildirimleri Instagram'ın kendi ayarlar sayfasına giriş yaparak bildirimleri kapat seçeneği bulunmaktadır. Buraya giriş yaparak bildirimleri kapattığınız zaman Instagram'dan sürekli bildirim almayacaksınız. Bu şekilde sürekli ekranınızda yanmayacaktır ve pil sağlığınızı daha iyi bir şekilde kullanmanıza yarayacaktır. Canlı duvar kağıtlarını ve widgetlarınızı da yine azaltabilirsiniz. Canlı duvar kağıtları ve widgetları sürekli olarak güncellendiği için pil sağlığını olumsuz yönde etkilemektedir. Fazla bir pil tüketimine neden olmaktadır. Oyunları ve video izlemelerini sınırlayabilirsiniz. Oynamadığınız oyunları uygulamadan kaldırarak yine pil sağlığınızı olumlu yönde etkileyebilirsiniz. Video izlemeyi de yine sınırlandırabilirsiniz. Çünkü bu gibi uygulamalar cihazınızın işlemcisini ve ekranını yoğun bir şekilde kullandığınız için pil ömrünü önemli ölçüde etkilemektedir. Cihazınızı güncel tutabilirsiniz. Üretici tarafından yayınlanan güncellemeler pil sağlığını iyileştiren bir uygulamadır. Sürekli olarak cihazınızı da güncel tutabilirsiniz. Şöyle aktarayım, yani telefonunuzu kullanırken lütfen sahte şarj aletleri kullanmayın. Kaliteli şarj aletleri kullanmaya lütfen özen gösterin. Telefonunuzun kendi orijinal şarj cihazını da kullanmaya özen gösterebilirsiniz. Çünkü bu sahte şarj aletleri pil ömrünüzü otomatik olarak olumsuz etkilemektedir. Orijinal kullanmaya lütfen özen gösterin. Cihazınızı aşırı ısınmadan lütfen koruyun. Yüksek sıcaklıklarda yine pil ömrünü olumsuz bir şekilde etkilemektedir. Doğrudan güneş ışığına veyahut da sıcak ortamlara bırakmayın lütfen. Bu yöntemleri uygulayarak da Android cihazınızın pil ömrünü önemli ölçüde etkilemiş olacaksınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Android cihazlarınızda pil ömrünü uzatma işlemleri nasıl yapılır? Bununla alakalı bilgileri aktarmış bulunmaktayım. Videoların devamlılığı için isterseniz bizleri YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz veya 11858 teknoloji destek hattını arayarak da bilgi ve destek alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.